Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün de ablamlarla beraber Toki'deyiz. Böyle gelen koşturuyorlar işte. Ablacığım hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Ben zirveye ulaşacağım, dur.
Nereye? <laughs> Ulaşamazsın, düşersin yes. Eyvah, bunlar neydi la bu ne şam? Pelin, Buğlem ne yapıyorsunuz?
Bu beni çeker mi?
Ey.
Ne? Çeker çeker.
Bilmem. Ben, ben bilmem, eşim bilir.
Ne yapılıyor bunda?
Eyvah abla nereye çıktın? <laughs> Tırmanıyorlar bunlar. Eyvah.
Ay boyu uzun ama ne güzel bir şeymiş.
Bak her yeri görebiliyorsun değil mi?
Yemin ederim çıktın kız.
Tırmandım.
Tırmanıyorlar.
Meryem seni kurtarmaya geliyor.
Eyvah.
Of teyzem be. Yapar be.
Eyvah.
Ama ıslaklar be.
Meryem biz nereye gidiyoruz? Komando okuluna falan mı yazıldık? Ne yapacağız?
Ay anne!
Anne!
He.
Ben bir kesin
Çok da gelme, çok ıslak.
<laughs> Buğlem bir hafta tatile girdiniz.
Merhabalar.
Ne hissediyorsun?
Çok mutlu hissediyorum. Enerji doluyum.
<laughs> Enerji. <laughs>
Hissediyorum.
Dayı ben bir kesin bunun üstüne oturmuştum.
Pelin sen nasıl çıktın oraya?
Ben de geliyorum.
Aman ya Rabbi. Allah aşkına. Abi düşersiniz onlardan, gece gece inin.
Ay ama buna gidemem herhalde.
Yani evet. Allah Allah.
E ben buna çıkamıyorum ki. Ben bunu ne?
<laughs> Ah yazık, bu da tırmanıyor orada. Çıkamam. <laughs> Evet. Çaydeğirmeni'nde parktayız arkadaşlar. Toki Parkı'nda. Mis gibi ne güzel parkımız var burada.
Dayı!
Efendim kızım.
Delikten içeri girdim, çıkamıyorum.
Nasıl çıkacaksın oradan?
Ha, sen de oraya çıkmışsın da öyle kurtardın kendini.
Nasıl çıkacaksın? Ha şurada çıkacak yer var, gördüm.
Buradan çıkalım ya.
Evet oradan.
Ya kuru olsa ben oradan giderdim ileriye kadar.
Buraya şöyle
Bu bizim oradaki gibi değil, çok yüksek.
Dur dayı.
Ay bu yüksek.
Bu niye çok yüksek? Çocuk
Eyvah Pelin ayağın kırılacaktı. Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Dayı kaydırak mı ne olduğu belli değil.
beni döndü.
O kaydırak herhalde. Evet. Ben döndüreyim seni. Abla yüzüğünü al.
Parkura gidelim hadi.
Hadi. Bir, iki, üç.
Ey.
Heh. <laughs> Başından gel. Montunuzu alın. Anam Pelin gene çıkmış oralara. Allah'ım ya Rabbim. Üçüncü etapların arkasındayız. Böyle çocukların eğlenebileceği güzel bir park yeri mevcut burada.
İlan geçsin öyle.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Böyle sahalar da var.
Dayı şunlar çok sallanıyor. Çok.
Hadi gel. Evet onlar çok sallanıyor. Direksiyon gibi şunlar tutması zor oluyor. Eyvah.
Burada bir şey vardı ya, havuz. O nerede?
Havuz ileride. İleride, bayağı ileride abi. Bakarız bakalım. Gel. Gel gel.
Şimdi bir şey diyeceğim.
He.
Tamam her şeyi anladım da.
He.
Şunlar ne işe yarıyor?
Onlar çocuklar öyle tırmanmayı öğreniyorlar. Yeni bir yaşındaki çocukları falan.
Bak bizim çocuk da sallanmayı öğreniyor. Ne olacak?
<laughs> Allah'ım ya Rabbi.
<laughs> Gel çocuğum gel. Gel yavrum gel.
<laughs>
<laughs> Gel çocuğum gel. Gel ya.
Ay, ay başım dönüyor.
Niye başın dönüyor?
Benim de sallanasım geldi ya.
Hadi Emre şimdi sıra sende,
He?
Ben de sallanabilirim.
sen bin hadi.
Ben tutar mı?
Tamam dur, flaşını kapatalım bunun. Hı. Hadi ben sallanayım. Gel.
Hadi sen salla. Çok değişik bu be, çok aşağı şey geçecek.
Bir günah.
Otur. Öyle oturma.
Nasıl oturacağım?
Otur düzgün.
Bu beni çeker mi? Eyvah.
Ayaklarını içeri topla.
Eyvah.
Uçurun Emre'yi.
Emre çocukluğuna mı döndün?
Anam midem bulandı.
Ya.
Hemen ta yeni bindin, dur.
Bismillah.
Yemin ederim midem bulandı.
Ama böyle oluyor. Hakikaten benim de öyle oldu.
Hayır dur dur. Daha yolun başındayız.
Dur dur.
Dur. Hayır durma, devam.
Hızlı. Buradan bas gaza.
Tamam tamam.
Gaza gelme. İpre gaza gel. Hadi.
Başı dönüyor.
Dur dur.
Kusacak. Ay üstümüze kusacak. Kapat bari.
Dur ayak.
Durdurun.
Duruyor.
Durdurun bari kızlar.
Kız başı dönüyor şu an.
Eyvah, kocaman adam buna biner.
Aşağıdan zaten çatlama yapmış. Baksana gidiyor.
Dur ben biniyorum.
Şimdi ben, şimdi ben,
Gitti gidiyor.
Şöyle gel ikimiz binelim.
Eyvah.
şimdi ben, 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 ben bir, ben bir, ben bir.
Anam. Bin bakalım.
Pelin o kadar alçak altı.
Yere değiyor ya.
Ya çok yüksek yapmışlar ya çok alçak yapmışlar.
İnşallah etmez.
Her şeyi.
Allah'ım. Öldüm ben ya. Şuna bak.
Ben bunda kitap okurum.
Ellerim ayaklarım titredi. Midem bulandı.
Ama bulandırıyor.
Allah aşkına.
Niye mide, niye mide bulandırıyor?
Gerçekten. Ya
Midem bulandı değil mi senin de?
Benim de bulandı.
Evet. Çok yere yakın ya, belki ondandır. Eyvah.
Bunlar hep çili.
döneceğim döneceğim.
Teyze dur fazla.
Pelin senden sonra da Habbe teyzemiz. Aa, kafası dön şey salıncak döner.
Asla.
Dur dur. Tepesi üstüne dönecek şimdi, ters dönecek. Evet. Sakın dönsen bile Pelin bırakma, tamam mı?
Bırakma.
<laughs>
İn aşağı Pelin.
Teyze dur.
Pelin kaç.
Allah'ım.
Ben asla ona bilmem.
Şuradaki arkadaşlar da abone yapayım ben YouTube kanalıma. Bak orada oturuyorlar.
Hadi söyle.
Onlara da söyleyelim. <laughs> Herkese abone yapacağız.
Dayı şurada koşu yarışı yapar mı? Kaç saniyede gideceğim?
Yaparız. Ha baba sen bin.
Dayı.
Hayır ben onu bilmem.
Dayı kaç saniyede gideceğim gideceğim. Bir sayar mısın?
Tamam koş hadi. Bir, iki, üç. Hadi eins, zwei, drei. <laughs>
Başlıyor. Hey. Başlıyor.
Tamam bir, iki, üç başla.
Ay çok güzelmiş anne.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Ay kilimle de yapsınlar.
<laughs> Ben biraz hızlı saydım, yirmi sekiz saniye. Yani biraz aslında yirmi saniye falandır o büyük bir ihtimal. Ben hızlı hızlı say saydım. Böyle işte şuralarda şöyle kafemiz de var. Yine açıldı burası. Böyle buralarda her şeyimiz var mevcut, Allah'a şükür.
Ay bisküvileri ezmişler.
Güzel bir site.
Yazık günah.
He?
Bisküvileri ezmişler her yerde.
Aynen şurada Pelin'in montu vardı.
Aman alan da. Bizim benim midem bulandı.
Alalım. Hı hı. Benim de midem bulandı o şeyde, salıncakta. İnanır mısın?
Niye öyle?
Kötü oldum ben. Ne güzel şeyler var. Şu şey, şey çok iyi geldi.
Bizimkiler mi çamurladı burayı böyle?
Abla şunu tutsana, şundan şey yapacağım ben.
Ne?
Şu şeyden.
Yapamazsın çok şeyler. Islak ıslak.
Bakayım, ben zaten yapamam da gene de bir deneyeceğim.
Sen çekeceksin. Ben çekemiyorum.
Mı vurdum?
Bak şu kırılmış mesela.
Allah.
Kırık mı bu?
Ne?
Bu?
Yo. Şeyi dönmece bunun herhalde değil mi?
Ay bu da çok mide bulandırıyor. Hiç girme girme.
Hadi gel ikimiz dönelim gel.
Ona biniyorsunuz mide bulanıyor.
Ha aynen.
Buna biniyorsunuz mide bulanıyor. Her şeyde mideniz bulanıyor.
Abi daha çok döndürüyor.
E burası bir genelde spor aktivitesi.
Emre sen sıkı tutun çocuğum.
Ha.
Sen sıkı tutun çocuğum.
Dur canlı yayında böyle düşerim.
Sen sıkı tut.
Dur dur tam bir de <laughs> dur dur.
<laughs> De Meryem'in uçuyordu artık.
Ha, sen, sen bin. Dur. Dur, sen bin. Bir şey olmaz gel.
Çok döndürsen ünlü
Ha.
Yok çok döndürme ama içine içine bin istersen.
sikerim seni. Kaçma beni. Şu düşürecek beni büyük ihtimal.
Sen sıkı gelin içeride dur Meryem, gene ne olur olmaz.
Yok hayır. Yani ne olur ne olmaz.
Parçalarım seni.
Yok abla sen bana güven, kardeş kardeşi güvenmeyip kim kime güveneceğiz?
Meryem Emre'ye güvendin, inanamıyor.
Hazırım bırak.
<laughs>
<laughs>
Zaten başım dönüyor.
Ne oldu? <laughs> Allah'ım ya.
Aa, dünya mı dönüyor? Emre
Ay gitti uşak.
Dünya zaten dönüyor.
Meryem iyi misin yavrum?
Eyvah abla
Ay başım çok kötü.
Gitti. <laughs>
Ağzını kırdı bunu.
Eyvah. <laughs> Kendine gel, beni dövemezsin.
Başım dönüyor.
<laughs> Allah.
Şu an her şey kayıt altında.
Evet her şey kayıt altında. Allah'ım ya Rabbi.
Buğlem neredesin çocuğum sen?
Ne oldu anne?
Döndürdü dayım beni.
Beni de döndü.
Başım dönüyor. O çocuğu orada niye tek bıraktın?
Abla ta nerede o?
Öyleyse. O zaten bozuk.
Yani boş ver.
Bilme. Dayına güvenip de bilme ona.
Hadi gelin gidelim.
Çok pis dayın.
Üşüdüm ben artık. Hava soğudu iyicene.
Niye eve mi gideceğiz? Şu azıcık şu tarafa yürüyeceğiz mi?
Orada havuzda belli olmayak karanlık zaten. Eve gideriz. O taraf ilerisi, daha şu ilerisi bak şöyle göstereyim. Şu şeyin arkası havuz.
İyi o.
Orası havuz. Oraya kadar gidemeyeceğiz herhalde.
Emreciğim. Sen döndürsene yeğenini. Ben az döndürüyorum. Herhalde başının dönesiniz var. Ama diyemedim.
Ben öyle... Ay nereye döndün lan?
Pelin yaklaşma.
Yer çekimini unuttum.
Gözlerini kapatmıyor. Niye böyle?
Hiç.
Dersimiz yer çekimini nasıl şey yapabilir?
Pelin. Midem bulamadın mı Bulem?
Oh ben.
Herhalde bulanmadı.
Ben.
O da yaşlanmadı herhalde ondan.
Ay, bunun hiçbir şey olmaz buna.
Ay herhalde. Bakayım Pelin'e bakayım. Bir, iki, üç.
Oturma ayağa kalk. Kalk ayağa.
Ama ayağa kalkınca da düşüyor.
Dayı sen bir de bir daha beni söndürme. Pelin otur.
Pelin sıkı tutun. Dur de. Korktuğun zaman dur de. Başın dönerse de dur de.
Herhalde dönmüyor.
Pelin iyi misin?
Kendinden geçti.
Evet.
Ya.
İyi misin?
Mesneviye'den dersi.
İyi misin?
Ya İyiyim anne.
Ay yapıyor.
Evet.
Bak aa.
Pelin, ilahini de söyle hadi bakalım.
Nasıl?
Hadi.
Ben.
Uşakların topu geldi buraya bakalım. Onları da atıverelim. Evet bir futbol hayatına başladık işte. Arkadaşlara yardımcı olalım şöyle. YouTube çekiyorum gençler. Abone olun tamam mı? Siz de.
Kanalın ismini hemen söyleyelim. Emre Kocadayicik. Yani ya olur musunuz? Dur bak, o zaman sizi şahit olarak yazalım. Şöyle gösterelim, videoyu alalım. Hem kendinizi izlersiniz. Sizin adınız ne?
Benim adım Polat.
Polat. Senin adın ne? Ayberk. Senin?
Doğukan.
Doğukan. Senin adın ne genç adam? Yusuf. Hepiniz buradasınız değil mi? Toki'de oturuyorsunuz hepiniz. Köy neresi sizin?
Benim bejim var.
Beycumalı sen? Çukur'dan şurası. Sen de Burunoğlu, sen de yakın. Sen?
Ben buralı değilim abi.
Sen buralı değilsin. İyi bakalım. Futbol mu oynuyorsunuz? Üşürsünüz ama hasta olsun, soğuk var. <laughs> İyi tamam, hadi iyi eğlenceler gençler. Emre Kocadayicik sayfanın adını buldun mu yoksa? Bulamadın mı?
Şu an not alıyorum internetten.
Ha, not al not. Emre Kocadayicik. Aynen. Tamam hadi beyler, hadi hayırlı akşamlar, görüşürüz. iki bin tane abonem var ona göre. <laughs> iki bin tane abonem var. Hadi bakalım. Böyle işte arkadaşları da abone yaptık. <laughs> Yapacağız inşallah. Böyle bakalım dolaşıyoruz. Üçüncü etapların arkasındayız. Bisiklet yolumuz da var. Efendim kızım. Ha?
Böyle mi gidiyor? Böyle mi?
Tamam. <laughs> Söyledim ya YouTube'da sizi yayınlayacağım diye. Böyle işte. Burası da Çaydeğirmeni İlk Öğretim Okulu. Ortaokul yukarıda yetmiş beşinci yıl.
Burası okul mu?
Burası okul. Ha ha.
Ay şu eve çok yakın.
Yani evet, bu evler biraz yakınlar.
Neyse keşke benim yakınımda olsa böyle.
Ablam hiç balkondan içeriye girmez.
Ha, halbuki girmez ki. Buğlem koşma, Pelin koşma.
Devamlı bu Pelin. Pelin terliyorsun.
Dur, dur nereye gidiyorsun sen?
<laughs> Aynen o gibi.
Bekle. Bak Buğlem, düşünsenize şimdi bu evlerde annem de oturuyor.
Bak oradan çocuk geliyor, geçme.
Sizin okulunuz da burada. Annen nasıl olur sizce?
Çok güzel olur.
Buğlem dur koşma. Buğlem bir yerine çıkartacağım. Dur Buğlem yapma.
<laughs> Terlediniz, tişört atayım ben size, tişörtünüzü değiştirin falan filan.
Ama balkondan içeri girmez.
Girmez.
Ben de geleyim mi?
Aynen.
Büyük ihtimal e, enişteme şey yaparsın. Ankastra'yı şeye kurdurturursun. Balkona kurdurturursun.
Yemeği falan oradan yapar.
Ya da şey teleskop kurar oradan inceler.
Şuradaki bakkaldan canım abur cubur çek.
Abur cubur evde var Pelin, her şey. Çikolata, cips, çekirdek, her şey var. Böyle işte okulun girişi burası. Böyle kocaman kolej gibi okulumuz var. Ne güzel.
İçeri gelmeyin.
Öyle işte, eyvah düşüyordum.
Tamam sayın beni demiş o kadar.
He he. Okula baksana, camları falan ne güzel değil mi? Kocaman. Bak böyle.
Güzel.
Kolej gibi okulumuz var Allah'a şükür. Her şey mevcut. Burası hala üçüncü etaplar ama.
En büyük üçüncü etaplar herhalde.
Ay bak işte yıldızlar var. Ne kadar güzel yıldızlar var.
Değil mi abla?
Ha?
Ee, birinci etap ufak, ikinci etap da ufak. Üçüncü etap en büyükleri herhalde. Bizimki dördüncü etap olmuş oluyor.
Sizinki dördüncü değil mi?
Ha, ama en büyükleri sanki üçüncü etap. etap.
Bir,
Bu bu yani üçüncü etap bu oluyor ya.
iki, üç. Bu üçüncü değil mi?
Bu üçüncü, ha ha.
Ha, evet bunlar daha hem şey mi?
Bunlar üçüncü etap oluyor.
Yüksek olarak altı katlı mı? Bunlar beş mi?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı katlı aynen.
Altı. Çok yüksek değil mi?
Yo iyi.
Ben yükseklik korkum olduğundan herhalde. Ben kendim...
Ne? Bizim bizim Tokiler dört katlı, bunlar altı katlı.
Öyle değil.
İki iki, ön tarafı da
O sizin
He he, dört tane.
iki, dört. Yok bu çok kalabalık.
Kalabalık oluyor aynen.
hem kalabalıktan ziyade çok yüksek.
He he.
Ben üçüncü katta olmama rağmen korkuyorum lan.
Yok bir de şey ya, Allah korusun deprem deprem olduğu zaman sıkıntı yok.
Yok.
Büyük evler her zaman.
Her zaman var ya, yüksek evlerde oturuyorsan en yüksek kattadaysan çatıya çıkacaksın, aşağı değil.
Yani işte. Aynen.
Ha, benim kocam da öyle diyor.
Çatıya çıkacaksın.
Baksan burası da camimiz. Hemen yakın zaten. Buraya geliyoruz biz cuma namazına falan. Burada da bakkal var. Her şey ayağımızın altında. Şu iki adım yerde asfalt var. He?
Bu
Niye kimse yok?
Abla kim olsun bu saatte?
Yok, yazda da böyle.
Ya insanlar ihtiyaçlarını alıyorlar, evlerine gidiyorlar. Yani buralarda ne olacak? Bir de hem e, büyük marketler var ya, ufak marketlere gelmiyor insanlar.
şey sizin buradakilerin içinde şey market yok değil mi?
Ne?
Yok. Zincirli marketlerde.
Yok yok yok, zincirli market yok. Bunlar normal şahsa ait.
Bizim gibi açılıyor. Şey, şok açılıyor.
Ne?
Ha, ne güzel.
Şey Toki'ye.
Ha, çok iyi hani bakkal vardı ya. O bakkalının olduğu yeri şok almış, şok açılıyor.
Hayır buradan Pelin gel. Allah Allah.
Ha.
Şuradan ikinci etapların içinden doğru gidelim abla gel.
Orada köpek var diyordu.
Ama sen de ne köpeği be?
Yok yok. Köpek gel. Şu ilerisi de kafe bak.
Tabii oğlum.
Burası da kafe.
O gidiyorum da sabah çekeceksin onu.
Belediyenin kafesi. Orası <laughs> bir gün geliriz.
Akşam biraz zor gelir.
Aynen. Böyle rengi göl belli olmuyor. İşte ikinci etaplarda burası arkadaşlar.
Gelin kenardan bebeğim, kenardan.
Şurası üçüncü etaplar. Burası da ikinci etaplar.
Gece turu işte bizimki de.
Ee, ikinci etaplar da dört katlı. Onlar da böyle çok yüksek değil. Ama şunlar alt katlı. Gene iyi tabii, herkes ev sahibi oldu.
Şey
Bak gene her katta da insanlar var neredeyse.
He he hep dört.
Öyle.
Hep dört. Bütün tokiler dört dört.
Şirin bir belde sahibiz Allah'a şükür. Kalabalık bir belde.
Ama kimse yok.
Ya yo vardı, herkes evinde, herkes çalışan abla.
Herkes evine bir de biz de yürüyüz herhalde.
Yani biz herkes işten geliyor.
Yürüyen deli mi oluyor? Ama
Evine gidiyor, yemeğini yiyor, uykusu geliyor, yatıyorlar.
bugün yürüyüşümü yapamadım dedim mi?
Hayat öyle geçer mi be?
Emre'yle biraz veya yürüdük bugün.
Ben de bir şey yapacağım.
Bugün çok yaptık yani. Zonguldak'a gittik. Ben devreye gittim ilk önce, annemi fizik tedaviye götürdüm. Sonra Zonguldak'a.
Sonra Gökçebey'e geldim. Hayır sonra Gökçebey.
Ha Gökçebey, evet Gökçebey'de geldim.
Kaç gün gelsin geldi mi?
Annemin haftaya perşembe günü bitiyor daha. Önümüzdeki hafta yani, pardon.
Allah'tan Emre'nin bir, bir hafta izni var.
Aynen. İki haftalık senelik izindeyim ben de. Bir...
Evde çekirdek var mı?
Evde çekirdek var.
Ah çok şükür canım çekti.
Evet. Böyle işte burası da ikinci etaplar arkadaşlar.
Şey Nesrin burada neredeydi?
Nesrin ablalar da şuralarda bir yerde. Şimdi tam, ad tam adresini vermeyeyim de.
Şu evde mi?
Öyle işte. Şurası, elimle göstereyim ben sana. Şurası.
Burası niye bu kadar uzun böyle?
Ha?
Buranın Şey yok, niye bu kadar uzun?
Engelli girişi için.
Ama çok uzun.
Hı hı. Bakan ben böyle bunları geziyoruz ama bayağı doldu. on üç dakikadan fazla oldu. Ondan öncesi de vardı gerçi değil mi?
Ne?
on üç dakika olmuştu ama da ondan önce de çektiydik. beş on dakikada öyle yirmi dakikalık video oluyor neredeyse.
Olsun.
Olsun. Burası işte.
Keyifli bir video olduğu takdirde izleniyor. Ee, şey, insanları sıkmayacağımız bir şekilde güzel bir tanıtım.
Aynen izleniyor. Evet. Yani kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Lütfen bak böyle etrafı çekiyoruz. Böyle doğal yaşamımızı çekiyoruz.
Destek olalım.
Destek olun, yorum yazın. Yani ben de hemen o anda belki yorumlarınıza cevap yazamayabilirim. Kusura bakmayın.
Bir yandan çalıştığı için
Ee, çalışıyorum vardiyalı sistemde. Ee, o yüzden yani gece vardiyasında olduğumda gündüz uyuyorum. Veyahut bir işim oluyor veya, veyahut bir video çekiyorum falan derken YouTube'a girip yorumları okuyamıyorum bazen. Yani zamanım olduğunda topluca e, yorumlarınıza cevap yazmaya çalışıyorum. O şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz, yürütmeye çalışıyoruz hepsini. Yani e, kusuruma bakmayın.
fotoğrafımız oluyorsa da affola.
Evet, hakkınızı helal edin. Böyle bir kırgınlığınız, şeyiniz olmasın.
Şu, şu, şu taraftan da değil mi?
Ya şöyle gidiveririz ya, kestirme var şurada. Karanlıkta da bir yer belli olmuyor. Ben en iyisi kapatayım videoyu da şurada başlatırım değil mi? He?
Bilmem, sen bilirsin ya.
Ya da kapatmaya gerek yok. Hadi Buğlem, Pelin koşun.
Uzun bir mesafe karanlık değil nasıl olsa.
Yani evet. Hadi kızlar. Böyle işte. Gezdik bu akşam.
Flaşını şey yap.
Ha? Ne yap?
Flaşını şey yap.
Ha, flash'ımı açayım evet. Evet geldik çıktık ikinci etaplardan. Emekli tokilerine doğru karanlık yerden geçtik şuradan. Duvarlarımız da böyle boyalı. Ne güzel böyle özene özene yapıldı. Şu aşağıda da böyle Çaydeğirmeni Belediyesi'ne ait böyle bir meydan var ama şimdi oraya gidemeyeceğiz. Yoruldu herkes. Başka bir gün inşallah böyle uzun bir video Tokilerde çekeceğiz. Böyle işte asfalt hemen şurası zaten yakın. Ee, mahalle adı olarak da şey olarak geçiyor arkadaşlar. Recep Tayyip Erdoğan Mahallesi. Şöyle çekelim orayı da. Heh. Böyle duvarlara da bakın ne güzel resimler var. Böyle işte emekli tokilerine de giriş yaptık. Bunlar böyle ta buradan kaypaklardan başlıyorlar. Da köprü başına kadar ilerliyor bu emekli tokileri. Upuzun bir site. Büyük güzel bir site. Şurada da biraz spor yapalım bence. Ben şu spor aletini çok seviyorum. Orada spor yapalım.
Ben bulamıyorum.
Böyle işte arkadaşlar.
Evet doğdum bak sonradan.
Emekli etaplarda şu bir, iki, üç, dört katlı bunlardan.
Öyle bir site. Güzel. Öyle. Şu burada şeyler de var. Spor aletleri de.
Kalk kalk etti.
Kazlar var şurada. Hı hı.
Ha.
Şunu çok seviyorum ben ya. Bunu çok seviyorum. Bunu çok seviyorum abla ben. Bak şu belleri çok iyi geliyor. Hadi yapın bakalım. <laughs> Ayılar kaşıyor ya kendine aynı onlar gibi. <laughs> O öyle mi dedin abla? Duydum ben seni. Evet, bana ayı mı dedin? Dedin herhalde bir şey.
Ne kadar spor hastası.
Çok ışık gözüme vuruyor hem de.
Evet, kameralardan kaçmaya çalışma.
Ya vallahi şey, şey benim gözüm hassas ya.
Hayır. Tamam.
Ay canım benim.
Çekmem iyi, tamam, utandım. <clears throat> Bulem ne yapıyor? Bacak açma hareketleri. Kaslarını geliştir Bulem, aferin, sen sporcu kızsın, tekvandocu. Değil mi? Kırmızı kuşakta mısın sen?
Hayır.
Hangi kuşaktasın?
Ee, benim şu an kırmızı maviye geçmem gerekiyor ama kırmızı, ay kırmızı diyor. Mavi yeşildeyim.
Mavi yeşildesin.
Evet.
İyi, başarılarının devamını diliyoruz. Yani güzel yaparsın sen bu. <laughs> Ne demek, rica ederiz. Evet Pelinciğim, sen? Sen de tekvandoya gidiyor musun? Sen hangi kuşaktasın?
Yeşil sarı.
Yeşil sarı. O ne manaya geliyor yani? Ben onu bilmiyorum tam olarak.
Hiçbir anlama gelmiyor.
Ha, kuşak rengi, anladım sen.
Sadece kuşak rengi.
Öyle işte, herkes bir spor yapma peşinde. Ben de şunu çok seviyorum Pelin, gel. Şunu gösterelim.
Dayı, biz kol, ben kolda da bunu yaptım.
Ha.
Şuramı acıttı.
Acıyor. Bu da böyle. Bunda da öyle oluyor. Bakayım ben onu deneyeyim.
Kemiğim kırıldı.
Ne yapıyor? Em böyle mi yapıyorum? Kaldır.
Eyvah. Ben düşürüm, şapkamı taktıydım. Şunu çıkarttım. Bu bak abla. Abla senin dediğin hareket bak. Böyle yapıyorsun. Sırtını böyle dönüp. <laughs>
<laughs> Ama öyle Emre. Gerçekleri söylemiş. E, e, tamam şu ne işe yarıyor Emre?
Yatıyor. Hangisi?
Şu. İki tane şey var onda.
Şu. Bu da sanırım kaburgalara masaj yapıyor. Ben anlamadım. Bakalım dur şunu.
Sırtını kaşıttırıyor. Ne yapıyor?
Ben bunu çok seviyorum.
Bakalım.
Ya benim biraz belim kalın olduğu için girme ya. <laughs> Şurası.
<laughs> Ha Emre'ciğim.
Of, acıttı ama bu da ya. Ama iyi geliyor he.
Ama Emre Hoca bizim e, cebimize alarla koca kaçtıracağını burada açsa daha iyi.
Annemin bunlardan yapması lazım.
Niye yaptırmıyorsun?
Bak çok güzel. Oh, iyi oldu.
Benim de evin yanı başında vardı.
Çıtır çıtır yapıyor.
Bazen yürüyüşten gelince hemen yapıyorum. Bazen de hiç yapasım gelmiyor.
Yani. Hadi gidelim artık eve.
Ah, ah, şeylere el sürülme ya. Çok buz gibi.
Çok soğuklar aynen. Ya yazda kalabalıktan buraya gelinme ya.
Yazda bir de buranın üstünde gölgelik bir alan olmadığı için sıcağın altında yapılmaz bunu.
Ya akşam yapacaksın da akşam da kalabalık oluyor buralar. Bir de köyde oluyoruz yazda ya.
Ama bir şey mekik çekmek için şunlar güzel bir şey.
Burada da bak mekik çekme. Çekelim mi? Hadi.
Ay, ıslak yavrum oturma. Şey olmuş bütün.
He, ıslak.
Baksana ıslak.
Baksana nasıl duman tutuyor ellerimizden, şeylerden, ağzımızdan çıkan duman.
Ha.
Ay, ellerini pislenir, gel boş ver.
Yıkarız be ama.
Yani değil mi, sular neler temizlemeye. Böyle işte.
Bazen insan vücuduna mikrop da lazım.
Aynen öyle.
<clears throat> Tokiler de böyle.
Hadi Meryem.
Biz de buralarda oturuyoruz işte arkadaşlar kışta. Yazda köydeyiz, Kabaklı Köşk'te.
Kardeşim.
Karşımızda restoran. Yani bir kere gittiniz mi diye sorarsanız <laughs> yani hiç gitmemiştim daha bir ay öncesine kadar.
Yakın yere gidilmeye.
Ee, bir ay önce de bir akrabamızla gittim. Orada kahvaltı yapmıştık. Kesesine bereket. <clears throat> Yani o kadar, başka gitmedim. Bir kere gittim kahvaltıya. Güzeldi kahvaltısı falan da, tavsiye ederiz yani.
No, şu şeye yanlış öğe girecektim herhalde galiba sanırsam.
Yani evimizi çok fazla tanıtmayayım. Nerede oturduğumuzu da göstermeyelim. Geldik işte böyle. Evet, bir şey söylemek istiyor mu abla?
Herkese iyi akşamlar dilerim. Bir soğukta gezdik, dolaştık, hava aldık biraz. Bize destek olmayı unutmasınlar, abone olmayı unutmasınlar. Ee, ihtiyacımız var, desteğe ihtiyacımız var.
Tamam. Teşekkürler. Pelin sen?
Ne?
Bir şey söylemek istiyor musun?
Herkese iyi akşamlar.
Duyulmuyor ki. Baksana kameraya.
Herkese iyi akşamlar.
<laughs> Zorla dedirtmiş gibi oldu. <laughs> Evet. <clears throat> Sizden yorumları alalım. Bir şey demek istiyorsunuz mu? Kapatıyorum artık.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Evet yani görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Dediğim gibi hakkınızı helal edin. Bize vakit ayırdığınız için çok sağ olun. Allah razı olsun. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.